En sonunda
Biraz vuran bir şey yapıyoruz.
Ya filmde zaten sabah akşam gösteriyorsunuz. O yüzden zaten Yani izleyemiyor sizin yüzünüzden.
Artık göstermiyoruz.
Onca sigara içtiniz diye. Zaten kullanmayan insanlarız.
Değil mi?
Hı hı.
Bir şey olmuyor mu?
Herkes kimse çıtını çıkarmıyor. Çıtını çıkaranı vuruyoruz orada direkt.
Hangi bölümlerde okuyorsunuz?
Benim de işletme.
İşletme.
Hı hı.
Sen?
Berlin'e
Ich bin ein Mörder. <laughs> Ben bir katilim. Ich bin Ajan.
I kill people.
Bu kadar falan diye şaşırdım bayağı.
Durumu var benim, değil mi abi? O da
Ekranda öyle gösteriyor diyorlar ama kimse anlatamadılar bunu.
Niye kilo mu verdiniz cidden?
<laughs> Yok.
Allah Allah.